Herkese yepyeni bir günden ve yılın son gününden merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bugün sizlerle birlikte yeni yılın son gecesine ve yeni yılın ilk gününe merhaba diyeceğimiz bir güne hazırlanıyoruz. Benimle yılbaşı akşamına hazırlana hoş geldiniz. Bugün iki tane elbisem var yani giymek istediğim. İkisini de siz seçeceksiniz. Ya bunu diyeceksiniz ya bunu diyeceksiniz. Birinden birini seçeceğim. Birini H and M'den aldım. Diğerini de iCurvy'den aldım. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Şimdi hemencecik ben bir duşa gireceğim. Çünkü daha yılbaşı yemeği falan yiyeceğiz ayrıca. Sonra biz mekana gideceğiz. Hemen dedim size bir merhaba diyeyim. Hem de biraz konuşalım istedim. Hemen duşa girip geliyorum. Duşta bir hemen kese yapacağım suratıma. Sonra makyaj, giyinme ve let's go. Haydi. Evet, geldim. Şimdi düzleştim. Düzleştireceğim. Ay sığamadım kız. Hı. Burada olmuş, tamam mı? Hemencecik saçlarımı düzleştireceğim.
Bu videoda saçlarım beni inanılmaz zorladı. Şekle girmedi, kabardı, ne yapacağımı bilemedim.
Ya Allah'tan hemen oluyor.
Gerçekten aşırı sinirlendim. Bilmiyorum nasıl olacak. Zaten üst taraflarım da dökülmeye başlamış, çok seyrelmiş. Bu da modumu düşürdü. Gerçekten inanılmaz zorlandım hazırlanırken. Burada da görüyorsunuz yüzüm düşmüş falan. Ah, mutsuzum dostlarım, mutsuzum.
Hemencecik ayakta düzleştirip geliyorum. Hemen. Dostlar saçlarımı kuruttum. Hafif düzleştirdim ama saçım aşırı kabardı. Şimdi elbisemi seçeceğiz. Şimdi sizi şuraya alıyorum.
İlk elbisemle geliyorum.
Buna böyle kemer, çok yaşa. Kemer takacağım. Bu arada elbiseyi ters giymişim. Şuraya kadar açık o. İkinci elbisemi de gösteriyorum. Hangisi olsun sizce? Bu mu yoksa elbisem de bu arkadaşlar. Bu yeni aldım. Bunun içine korse giyeceğim. Böyle kısa bu da. Bilmiyorum sizce hangisi? Bu seksi ama öteki daha rahat. Ötekiyle daha rahat oynarım.
Başka elbisen yok mu sanki?
Var ama bu ikisini giymek istiyorum. İkisinden birini. Of, saçlarım şekle girmiyor. İnanılmaz gerildim. İnanılmaz. Az önce sarma yedim. Yaptıklarımızdan biraz tattım. Çünkü orada yemek yiyeceğim için gittim onu da kustum. Midem almadı. Bir kaşık kustum ama rahatım. Çok garip ya. Azıcık insan mide bırakır.
İyi olmadı iyi. Boş ver.
<laughs> Öyle işte.
Eski yediklerine say.
Şimdi hangisi aşağı yazın, ben Nurhan'ın üstüne bir atlayayım geliyor. Bilmiyorum ya. Bu gerçekten çok seksi. Ama hani üstü çok güzel. Bu arada bunu giymezsem direkt bluz yaptıracağım. Hani hatta şuradan kestiririm, altında ne bileyim bir şey yaptırırım. Üst olarak çok iyi. Ama dediğim gibi şey çok sıkıntı. O yüzden çiçekli elbisemi giymeye karar verdim.
Bunu yılbaşı için almıştım ama yapacak bir şey yok. Ben gerçekten hiç mutlu değilim. Yılanlı küpelerimi taktım ama şu an saçım yani kötü hissediyorum ya. Şimdi şöyle bazımı süreyim. Ki iki bin yirmi birde yediğim şeyler, kazıklar, cildindeki yaralar kapansın. Hiç moralim yok ya. Şu an modum düştü kız. Ay, farmasinin şeyi o kadar bebeksi ki. Kadife gibi. Bundan iki üç tane daha almalı. Hmm. Tamam. Şimdi. Çünkü ilk videodan sonra aldım. Ya of, çorap giymeli miyim bilmiyorum. Kemer taktım iyi olmadı dedi annem. Aşırı gerginim. Gerildim. Hello. Saçlarımı yaptım. Şu an Blendex reklamında oynamaya hazır bir kız gibiyim. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama elbisem bu şekilde. Bu arada Gizem geldi. Çünkü ağlayarak onu aradım saçım makyajım olmadı diye ama yaptım.
Kaç saat zincir nerede?
Bak orada kenarda. Ama altıma hiç bilmiyorum, oraları karıştır.
Kara.
Ama şu an şey yaptım, ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle bir
Yıkalı arada bunu hayrına.
bayağıdır kullanmıyorum ya. De.
Gözüme de sıktı. Neyse makyajımızı da sabitleyelim.
<laughs> Böyle bir şey giydim.
Evet. Bunun ayakkabısı güzel. Benim iki tane, üç tane botum var, beğenmedim. Bilmiyorum ya. Of. Öyle işte dostlarım. Şimdi mekanda da çekeceğim. Şöyle Gizem'in makyajına da bakın. O da yapıyor şu an. Konuş karşı.
Şimdi kaşımı yapıyorum.
Hı.
Daha önce hiç yapmamıştım.
Hı.
Bu benim için bir ilk olacak. Abi bayağı fark ediyor ya. Işık çok şey ama. <laughs> Gözümü aldı. Şimdi diğer kaşımı yapıyorum.
Hı hı.
Fondöten çok kötü durdu suratımda ya. Abi bu sanki hiç tutmuyor ya. Niye böyle bu?
Sana öyle geliyor. Hani yok lan, organik o.
Organikse kesin tutuyordur kardeşim.
Organikse tutuyordur aynen. Cahil cahil konuşma.
Pardon. Biz bilmeyiz, biz fakiriz.
Evet. Ben fakir değilim.
Ben fakir değilim, Maybelline. Tamam. Şimdi
Şimdi düşünüyorum da. Dıdın dın dın dın.
hayır şey, şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Abdest al.
<laughs> Yeter lan.
Seviyorum bu hayatı.
Şimdi bunu böyle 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 yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle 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 böyle.
Yapma ya.
Evet. Ay, ay.
Aa, ne oldu?
Bunu böyle sürüyorum.
Ben tuvalete gidiyorum.
Niye?
İşim var orada.
Ne işin var?
Sen niye şey gibi koyun, ne işin var?
Çünkü şu an şuna odaklandım.
<laughs> Tuvalette ne iş olur bir insan?
Çiş.
Evet.
Çok kötü oldu sanki ya. Benim kadar olumsuz bir insan yoktur herhalde ya şu hayatta. Yılbaşına ilk defa yalnız giriyorum. Geç bekar. Yok, ilk defa değil, yıllar sonra. Yıllar sonra bekar yılbaşına giriyorum. Çok fazla görünüyor burada ama burada çok güzel görünüyor. Niye öyle? Ya işte öyle yani. Bekarız artık.
Şimdi de far süreceğim. Ne renk far sürsem acaba? Melis! Ne renk far süreyim?
Elbisen ne renk?
Siyah. Siyah süremem.
Mavi tonlu ya. Mesela şu turun.
Kapatıcı sürmeyi unuttum gözümün altına ya.
Bence gerek yok.
Ha.
Ya ben sürmedim.
Ne renk sür dedin? Abi şu fırçalarını hayrına yıka arada. Fırçam.
Yıkıyor musun sen sürekli?
Sürekli yıkamıyorum da yani arada yıkıyorum.
Ben yıkamıyorum. Hoşlanmam yıkamak.
Şu an benimkiler de pis.
Şey turuncu ve mavi tonlar olabilir.
Beni çok soluk gösterir onlar. Kırmızı falan mı yapsam şöyle falan.
Mavi, şey yeşil.
Eyeliner çekeceğim.
Bende şu tonlar var. Hepsi. İlk
Hepsi mi? Hep sadece mor, mor görünüyor.
bu var. Sonra şu ikisi var. Şu sonlar.
Şunu mu sürsem ya da şunu? Deneyeyim mi?
Şunlar da olabilir.
Bunu sürüyoruz arkadaşlar. Yeni make-up artist. Güzel. Gerçekten makyaj beceremiyorum ben ya. Göz pınarlarımıza da sürüyoruz. Çünkü neden olmasın? Bugün yılbaşı. Ben göz pınarıma süremiyorum. Çünkü bakın benim burada şeyim var. Deri. Göz pınarım yok. Deri var orada. Üstüm başım makyaj oldu ya. Tek bir söz bile söylemeye
Dostlar son halim böyle. Dediğim gibi şimdi kapatalım. Mekanda da çekerim. Haydi devam edelim. Gürkan rezervasyon. Korona olmazsak hiçbir gün olmayız dostlar. Haydi bak o kadar kalabalık ki size anlatamam. Bir kuru damla çiçek YouTuber.
Hizmet
<laughs> Bu şekilde.
Bir tanem
Kalbim duraksın, Hafife alma, aşk vurur insana. Bu kadar kolay sanma, delikanlı. Yalan.
Kalbimi verdim, gönlümü de yetmedi sana. Bravo Cimaci. Bravo Panda. Panda bugün ev kirası. Cimaci ailesini sahneye bekliyorum. Cimaci Ankara'mız başkenti. Hazır mıyız? Geri sayım. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldin iki bin yirmi iki.
Bir zamanlar sen de bana acımadın. Hayata ve sana gönlümde oluyor aşkla.
Selam arkadaşlar. Umarım güzel bir sene olur. Bugünlük videonun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Herkese iyi yıllar ve iyi günler diliyorum. Bay bay.